Şş, Holmes. Holmes'cum kardeş. Saçını kestirdin diye şimdi piyasaya mı çıktın ha? Lanet olası pislik. Biliyorsun değil mi saçın hakkında yorum yapacağım. O yüzden geldim buraya. Ay hadi seni. Şerro. Artık piyasaya geri dönüyorum. İşte o saçlarla olur bebeğim. Bakalım şu saçlarına. Hadi bana Discord'dan kendini göster. Ya da Instagram'dan bakayım. En son da yarım yorum yapmıştım senin profil fotoğrafına. Hemen açalım bakalım. Ya ne zaman saçımı kestirsem bu çocukları kestiriyor. Uzatsam uzatıyor falan. Ben de anlam ama hoşuma da gitmiyor değil ha. Abileri olarak çok mutlu oluyorum. Küs bile olsak bunu hiçbir zaman bırakmıyorlar ya. Şimdi durun bir dakika, benim telefonum şu an gözükmüyor değil mi? Oh. Oh, çok iyi. Şimdi Holmes'e girelim. Holmes'un bir öncelikle fiziğine bakalım. Saçına bakalım. Vay vay vay. Ne yazmış o? Yorumlar Mert'in gifleriyle dolu abi. Bakalım. Oo, toplanmış 011. <laughs> Yok lan. Gifleri güzel ya. Tukan Bey merhaba. Bakayım şu Holmes, at bakayım şimdi, hadi at. Hadi hadi yolla bir selfie çek. Anlık çek de bakak yayında. Hey hey hey. Güzel olmuş la harbiden. Bak elin yüzün açılmış oğlum, kendine gelmişsin ya. Baksana baba. Öf. Bunu bir de sabah yani fön değmeden sabah kalktığında ama harbiden kalktığından bir şey yapsana bana, yollasana ya. Sabah nude'u at bana. Çok merak ediyorum. Bence 10 numara olmuş. Benim de berberim geldi. 01 oluyor abi. Uzun saçlı Holmes'u özledik. Dur lan daha amına koyayım çocuk kılı, burada kılı duruyor daha. Neyi özledin? Ay aman herif bir değişiklik yapmış, hemen özleyin. Uzun saçlı hali aktifken her gün mesaj atıyor muydun? Uzun saçlı halini yerim. Şöyle tatlısın. Uzun saçlarını öperim. Uçlarını yerim. Amına koyayım 6 sene kullanıyor, yorum yak. Kestirince ah çok özledik eski zamanlar. Evet. Ya bırak lan, yapmıyorsunuz öyle şeyler. Biz de yaşadık onu. Ağzıma sıçtınız saçımı kestirdiğim zaman yarrağa benzemiş demiştim. <laughs> Sonra bir açtım baktım aynıyız. Abi uzun saç nedir ya? Kız gibi. Ne? Ne? Kardeşim güzel olmuş. Mis gibi. Altına da Elanur hemen mesaj atmış. Nazar değmesin kardeşime. Nazar değmesin kardeşime. Batuhan'a bak. Attığı gife bak. Böyle yapmış. Bunlara takılma kardeşim. Bunların çözümü var. Tıklıyorsun, siliyorsun. Ya şu gif ne ya? Alo?
Alo.
Kardeşim seni savunuculuğunu yapıyorum burada.
Abicim ya bu neymiş ya? Yerden yere vurmadıkları kaldı.
Böyle oğlum bu işler.
Dur bakayım.
Bu işler böyle. Aç bakayım bir kamera. Ananı. Vay vay vay.
Hey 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 hey.
Hey hey hey. Yalnız bir dakika, bu şekilde çekersen bütün özel konuşmalarımız gözükecek. Bir saniye.
Olur, olur ya.
Aldın mı lan şeyi? Pokemon oyunu oynuyor mu?
Ne abi? Palworld mu?
Ha, Power.
Palworld. Almadım da oynuyorsanız alayım.
Vay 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 vay.
Bakayım.
O elin yüzün açılmış.
Ne bak.
Nasıl bir rahatlık değil mi?
Abi böyle bir şey yok ya. Bak duştan çıktım. Benim hep klasik kafayı biraz kurut. Sonra şey ıslak saça argan yağı sür. <laughs> Buna koyayım kafaya havluyu bir koydum kurudu zaten.
Abi çok iyi bir his ya.
Acayip bir şey. Evet.
Şu an var ya, onun huzurunu ben yaşıyorum biliyor musun? O kadar rahatladı ki o şimdi. Ama bir göt kasılması olacaktır. Bir alışamama, bir aynaya bir 7 defa bakma.
Tabii. Tabii.
Ulan yanlış mı yaptık, doğru mu yaptık falan. Ama çok 10 numara olmuş gerçekten kanka. Bu konuda hiç yalan söylediğimi duydun mu?
<laughs> Harbiden çok güzel olmuş lan.
Teşekkür ediyorum.
Saatler olsun.
Vallahi ben de sevdim ya. Eyvallah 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 abi.
Bilal mi kesti?
Bilal abi kesti ya. Ya ben abi benim saçlarda böyle bir sağlıksız bir durum yaşanıyordu. Ben de artık böyle daraldım iyicene. Dedim vur kes al götür bizi indir aşağı. Öyle kestik yani. Ama mutluyum yani.
Yo iyi iyi alıştım mı da uzatmak istedim. Bak benim şu kadar uzuyor şimdi bak. Kameradan bak. Şu kadar uzuyor.
Dur bakayım.
Basmaya başlıyor böyle sanki bakımsız böyle kendimi salmışım gibi hissediyorum.
Evet.
Eski halim. Hele eski yayınlara giriyorum. Benim böyle tiftik tiftik saçlarım oluyor diye böyle kalktığım gibi bağladım. Oğlum ben öyle nasıl yayın yaptım yıllarca?
Evet.
Hiçbir dostluk yapmadınız, kardeşlik yapmadınız. Abi şu saçını bir tara demediniz mi amına koyayım ya?
Abi amına koyayım 50 kere. Amına koyayım 50 kere dedim ki baba şu saçını bir kes artık Allah kahretsin.
Ya oğlum ya bir de millet o saça da şey yazıyordu böyle ya Thor gibisin. Ne Thor'u lan? Burası böyle göt deli gibi çıkmış. <laughs> 200 tane tel. Ama var birkaç yorum görüyorum. Şimdi kısalttığımdan beri o eski bakımsız saçlarından sonra çok iyi olmuş falan diyenler oluyor.
Ya abi bu işler biraz böyle tabii kimseye kendini tamamen beğendiremezsin de yapacak bir şey yok.
Öyle de bir niyetimiz yok kardeşim.
Bir de şu an tam böyle aynen öyle abi sen evli barklı adamsın seni alan almış. Ya bir de baba tam mevsimsel dönem ya saçlar harbiden iyicene şeye geldi.
O anlam. Sen kaç yaşına girdin?
24-25.
24-25. Saçına bakayım. Gür ama senin saçın. Bir şey olmaz baba o saça. Var mı ailede dökülme? Kellik?
Ailedeki ya babam da yok. Babamın hala saçları şey dayımda var.
Dayın? Yarrağı yedin o zaman. <laughs> Benim dayım da full kel.
Ama şöyle dayım da var. Şöyle <laughs> dayım da var. Dayım harbiden biraz sıkıntılı dönemler geçirmiş bir adam yani.
He yani anladım tamam.
Evet.
Ondan dolayı.
Ya benim babamın babası dedem şey adam 95 yaşına geldi hala saçı var.
Vallahi.
Amcamı görme zaten full papaz. Anne tarafında dedemlerde biraz var.
Benim dedede de var vallahi.
Ama
Bayağı saçını tarıyor her sabah. Başka özellikleri de var biliyorsun.
abi saçı İbrahim amcanın da saçı var hala bu arada. Süper duruyor da.
Babamın da saçı var. O takıyor kafasına ama babamın da bence yıllar yılı o yoğun çalışma, sinir, stres bir de biraz kafayı da takmayı sever ya baba.
Ya,
O yüzden biraz yoruluyor tabii saçları ama bu iş ne biliyor musun babacığım? Bu kökleri bir de çok şey sürüyorsunuz oğlum siz sürmeyin amına koyayım ya. Sen habire bir şeyler sürüyor.
evet hiçbir şey sürmüyor.
Sürme boş ver ya vur baba.
Kim ben mi? Ben abi ben de argan yağı sürüyorum o kadar bitti ya.
Beyaz sirke kanka. <laughs> Abuk subuk şeyler çıkar.
<laughs> Ya şey pırasayı moruk ağzına sok o saçı iyileştiriyor.
Beyaz sirke. Aynen öyle. Bir de iguana derisi bak onun böyle kökünü ben sana getiririm bir tutam pıtır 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 döktüm mü on numara oluyor.
Tabii. Ya abicim sen saçı siktir et. Benim başıma ne geldi? Ben var ya abi bak Allah bunu da burada ilk defa açıklıyorum.
Ne?
Normalde açıklanacak bir şey de değil.
Söyleme lan söyleme.
Düşman.
Söyleme söyleme.
Yok yok öyle bir şey değil abi.
Kanka söyleme. Abi çok erkek var chatte.
Hamileyim abi falan.
Çok çok erkek var chatte.
<laughs> Hayır abi öyle bir şey değil. Ne diyeceğim? <laughs> Kalkmıyor.
<laughs>
Allah düşmanımın başına vermesin. Genetikmiş bu da. Yani bizim baba tarafında varmış.
Üç taşaklı mısınız oğlum?
Arkadaşlar.
Ne?
Hayır abi öyle bir şey değil ya. Yani tuvalet yaparken
Basur. Hemoroid.
ya, amına koyayım hemen söyledi. Aynen aynen. Ama daha böyle giriş seviyesini yemişiz yani.
Abi. Giriş seviyesi. <laughs> Daha böyle makatın dışına çıkmıyor arkadaşlar.
O öyle.
İçeride böyle bir selam veriyor onunkisi şu an.
Sen niye bu kadar hakimsin abi?
Kanka <laughs> yani hemoroid uzmanlığım.
<laughs>
40 yıldır sıçamıyorum <laughs> falan diye söylermişim. Bu arada çok dikkat edin ona ya. Evet. Ne oldu? Acı yiyince bir şey oluyor mu kanka?
Abi çok kötü bir şey. Abi acının Allah kahretsin. Zaten bir kere kan. Full.
Oo.
Ya dedim ki ben de ne oluyor hani biz ölüyor muyuz anasını satayım. Her şey bir anda üst üste geldi. Pederi aradım. Peder dedi ki alın dedi %99 hemoroid olmuşsun dedi. Ama başıdır o dedi. Niye dedim? Genetik bu dedi. Ben de var, babaannenin de var, babaannenin dayısında var. Ay dedim amına koyayım.
Daha önceden hiçbir şey olmamış mıydı bununla ilgili?
Çok kötü bir şey. Bende hiçbir şey yoktu abi. Ben de bu son bir senedir orada böyle bir senin tam dediğin muhabbet yaşanıyordu.
Çok acıtır ya.
Sonra bir baktık çok çok abi acıtmayı da geç. Acıtma, ben de acıtma acıtma falan kaşınma bende onlar yok. Bende şöyle bir sıkıntı var. En kötü tarafı o. Şimdi mesela tuvalete girersin. Böyle dolmuşsundur. Böyle dersin ya şurada bir estireyim.
Tek atayım yani. Ha.
Bir bağırayım, çağırayım. Öyle bir şey yok abi. Çok kötü. Yani ne gidiyorsa onu yapacaksın. O kadar bırakacaksın. Ne kaldıysa kalacak artık.
Valla bende yok ama bizim ailede de olanlar var. Çektikleri acıyı da biliyorum. Bazen işte çok buna vesile olmaması için yani varsa genetikte arkadaşlar makat kısmında sıkıntılar olan varsa aileden yediklerinize <laughs> dikkat edin.
O
Onu ne kadar çok zorlarsanız o kadar kalıcı hale geliyormuş o. Doktor değilim, sadece duyduklarımı söylüyorum. Vallahi billahi bak yani bir tutam pul biber yediğiniz zaman 6 gün sıçamazsınız. Çok kötü. Kanlı kanlı.
sabahları bir kaşık aç karnına, bu illa hemoroid olmanıza gerek yok. Aç karnına bir kaşık zeytinyağı içmek bayağı bağırsakları rahatlatıyor.
Onun ikinci versiyonu o işte içtiğin zeytinyağa parmak <laughs> daldırma kanka zaten. <laughs> Şöyle bir parmağınla çevirip böyle bir <laughs> diye hani <laughs> ben onu yap.
Nasıl yani lan? Ya bak bir şey göstereceğim.
Oğlum bir şey söyleyeceğim ben. <laughs> Oğlum öyle yapıyorlar. Vay arkadaki koltuk çok güzelmiş lan.
Hey, hey, hey. <laughs> Bak şimdi. Şimdi bana bir ilaç verdiler. Tamam mı?
Uygulama ucunu göstereceğim değil mi? En az 6 santimdir o.
Abi sen niye her şeye hakimsin bu kadar amına koyayım? Ben şimdi ilacı gösteriyorum size. Hazır mısın?
Göster bakayım.
Dur kapağını kapayım da boklar gözükmesin.
<laughs> Benim hediye yayında arabanın üstündeki gibi böyle parça parça boklar varmış. <laughs> Oğlum sağlıkla dalga geçmeyin lan. Düşman götüne o ne oğlum?
Oğlum manyak mısınız?
<laughs>
Bununla dalga geçme. Ne? Yok bunu ucu rahat olsun diye bunu komple sokuyorsun içeri.
Abi bir şey ama harbi çok kötü bir şey ya. Bendeki bir de hiçbir şey değil. Bunun ya bizim Ahmet var ya gezmiş. Amına koyayım buna bir sordum. Baba adam doğduğunda herhalde şeymiş hemoroid.
<laughs> Hemoroidmiş değil mi? <laughs>
Kitabını yazdı. Kanka dedi şunu yap bunu yap şöyle dedim oğlum ne? Bir de sen bunun nasıl kontrolünün yapıldığını biliyor musun? Hastanede.
Şey değil mi o, kolonoskopi değil mi işte? Yok. O başka.
Kolonoskopi o sonrası.
Tamam, o eldiveni geçirir böyle. Bamgüm. Tabii.
Vallahi kahretsin vallahi yani arkadaşlar dikkat edin götünüze.
<laughs>
Bir de basur yastığı varmış galiba.
Kanka dur getireyim bak göstereyim. Ben <laughs> gide gide hemoroidli biri olarak...
Ben de niye var abi bunlara?
Hayır abi ben de şöyle benim ailede de olduğu için çok hakimim konulara. Bizde boy boyu, sendekinin boy boyları var.
Ha.
10'luğu var, 12'liği var, <laughs> 21'liği var.
Kertenkele. Ha o zaman bak o dişi. Bunun bir dişisi bir de erkeği varmış. Dişisi o meme mi ne deniyor onlara işte. Onları böyle üretiyormuş sağa sola. Bende galiba erkeği var, bizdeki baba mideye hakim ol yoksa yanarız usulü.
Vallahi bundan 6 ay önce mi bir sene önce mi ne yayında anlattım hani ben bir şeyler yedim. Yok ketojenik mi ne yapmıştım, bir diyete girmiştim. 3 gün sonra ayıptır söylemesi kabız oldum. Ama o böyle bildiğimiz kabızlardan değildi yani çok can yakıyordu. Ondan sonra tabii şimdi kıç bu öyle konuşunca ikna olmuyor. Çıkarması lazım, çıkmıyor ama yani oradaki işte şişiklik müsaade etmiyor. Ne yapıyorsun? Baba benim bundan bu yükten kurtulmam lazım diyorsun. Bazen şunu yaşıyorsun bak Holmes belki yaşamıştır. Ben orada şuna karar verdim. Affedersiniz götüm yırtılsa ben bu boku çıkartacağım dedim yani. Başka çaresi yok. Küveti doldurdum. Sıcak suyu koydum. Böyle doğum yapar gibi girdim içine. <laughs> 45 dakika.
Bir dakika.
Allah'ım ne olur, Allah'ım ne olur, ne olur. Çünkü öyle diyorlar bana. Abi gir yumuşasın. Ne olur Allah'ım ne olur.
Sıcak sıcak su banyosu.
Evet. Chatten de yazdılar abi leğen doldur sıcak suyla içine otur dedim amına koyayım. <laughs> Yani böyle bir şey yapamam.
Bir de ona tam oturmayacaksın. Böyle ayakta durup biraz şey yapacaksın.
Evet. Böyle havada. Aynen şıp şıp.
Çıp çıp.
Böyle biraz hareketlenmesi lazım ki bağırsakların da çalışsın yumuşasın diye yani. Ama konuyu şey sanıyorsun. İçerideki dışkı sertleşti sanıyorsun ama konu o değil. Konu kıçın müsaade etmiyor buna. Artı bir de yapamadıkça da o içeride de artık tabii isyan ediyor, taşlaşıyor. Sabırdan taşa dönüyor. İkisi bir güçlerini birleştiriyor baba. Geçmiş olsun. Böyle jileti vurup açasın geliyor.
Çok.
<laughs> Komple boydan boya.
Bir de şey varmış. Fisür mu?
O kadarını bilmiyorum kanka.
Fesür. O abi direkt götün yırtılıyormuş.
<laughs> Nasıl?
Ben de hakim ol. Abi yani direkt fisür mü lan? Neydi o?
Ne olan chat?
Bilen vardır kesin.
Ben de chat kapalı. Ekrandan okumaya çalışıyorum.
Fitil değil oğlum. Fisür, fistür ne oğlum?
Tamam oğlum, bazı hemoroidin birkaç versiyonundan biri değil mi o?
Hayır abi hemoroid ayrı. Fisür direkt götün yırtılıyor. Hani böyle nasıl söyleyeyim o biraz daha şey. <laughs> O da annemde varmış. Ya anne tarafında var.
Sen yarrağı yemişsin oğlum.
Amına koyayım.
Sen sıçma.
Ben abi ama ben yani harbiden <laughs> moruk bundan sonra sadece lahana yiyorum. Lifli.
Her gün de şunu sokup
<laughs>
çok kötü bir şey. Allah kimseye vermesin. O daha o direkt yırtılıyor bir şeyler falan.
Çok kötü. Biz gülüyoruz ediyoruz ama bu bayağı ciddi bir sağlık problemi arkadaşlar.
Aynen.
Böyle aa göt bok aa kaka falan değil yani. Bayağı bunu yaşadığı zaman insanlar, ben babamdan falan da biliyorum. Çok kötü yani ya. Hani onun o hele ki böyle canı bazen bir şey yemek istiyor. Mesela yiyor ama <laughs> günün sonunda diyor ki o mideye giderken ben diyor sıçtım diyor. Yani sıçamayacak daha doğrusu. Hani ben diyor sıçamadım diyor artık. Ertesi gün çünkü başlıyor onun acısı çok kötü. Vallahi Allah şifa versin kardeşim.
Allah şifa versin abi. Yine göt abi.
Şey yaptın mı?
Efendim.
Elindekini uyguladın mı?
Ne bunu mu?
Kullandın mı onu?
Aa, abi sen manyak mısın?
<laughs> Her gün kullanıyorum.
Hala bunun ikinci kapağı var. O şu an takılı götümde falan. <laughs> Böyle dolaşıyor. Ya baba bir şey diyeceğim bak. Bu bir şey değil tabii bu arada. Hani şimdi harbiden bu şey yapanlar bilir. O ne ki lan falan der de. Abi çok kötü ya. Vallahi tuvalete girdik. Babamı aradım, dedim ki baba bunu ne yapıyoruz falan. Bu içinden bu çıktı ya. Dedim Allah'ım o değildir inşallah. Ben hani bunu böyle etrafa süreceğiz zannediyorum.
Yok yok o değil. Bak kanka yayına bak. O şunu veriyorlar bir noktadan sonra.
Ne?
<laughs> Kankacığım. Bak bu ilaç çok iyi bir ilaç. Bunu şey yapman gerekiyor. <laughs> İçini komple dolduruyorsun kanka. Tamam. <laughs> Artık yapabiliyorsan. Ama kökten çözüm.
Abi vallahi çok da bir şey yok ama böyle bir nefes alıp yapıyorsun. Ama
Haykırdın mı peki? Hayır, onu yaparken değil. Acısını yaşarken böyle gözünden yani ağlatacak kadar acı çünkü o yani. Çok kötü.
tuvalet mi diyorsun?
Tuvaletin yapmaya çalışırken gözünden yaş gelmiştir yani.
Ha abi diyorum ya, bende o kadar değil işte. Bende sadece kan var. Ondan zaten bizim hani şeyi de aradık. Dedi ki seninki baş... Ya şimdi bu basur da öyle bir şeymiş ki basuru duyan herkes genel, bende de öyle bir algı vardı. Ulan ya bok yedik ameliyat olacağız hemen. Öyle bir şey değilmiş. Bayağı ilk iki stepi falan diyet işte böyle aynen krem mırem fitil mitil öyle çözülüyormuş.
Tabii. Fıtık gibi.
Böyle artık 4-5 olunca kötü oluyor. Bende acı yok, yanma yok, kaşıntı bunlar hep oluyormuş. Bende kan geliyor baba. Öyle onu da düzelttik. Şunu
Çok çok kötü bu arada. Geçmiş olsun kardeş. Şaka bir yana geçmiş olsun.
teşekkür ederim abi.
Alfred demiş Tukan abi bende yok diyor ama evde bir hemoroid doktoru yok. <laughs> Yazmış. Hayır oğlum.